Bir ağaç düşünün. Bu yaşam ağacınız olsun sizin. Yaşam ağacı üzerinden hikaye edelim. Kendimizi öyle betimleyelim. Biz bir ağaç olalım. Bir baharımızı yaşayalım. Bu bahar bizde nasıl oluyor? Bir ağacı düşünün. İşte yeşeriyor. Güzel güzel büyüyor. Hem görsele hitap ediyor. Hem böyle duyguya hitap ediyor. Her yere hitap eden bir halde insanın içini ferahlatan bir enerjiye bürünüyor. Fakat bunun bir olgunluk çağı var. Bir olgunlaşıyor. Yani konusuna olgunlaşıyor. Bulunduğu alanı olgunlaşıyor. İşte bizlerin yaşımızın idrakına varmamız gibi işte. Her yaşın kendine ait bir özelliği vardır. Onu keşfetmek gibi diyelim. Onu keşfediyor ve belli deneyimler elde ediyor burada. Bir deneyim kazanıyor. Baharda çünkü o çıkıyor. O deneyimler bizde yeşermeye başlıyor. Biz o hikayeleri yaşamaya başlıyoruz. Meyvesini vermeye başlıyor. Ve üretici bir taraftayız, yaratıcı bir taraftayız. Yani yaratıcı enerjimiz aktif bir şekilde çalışan bir zamanda. Bu çok güzel bir şey elbette ki. Sonrasında bu birikimleri yaza ulaştığımızda hayatımıza dahil etmiş oluyoruz.